Dal var, görmüyor musun?
Levent.
Ya oğlum gazlama
Levent sen oradan geç. İftardan sonra size geleceğim.
Biraz daha çökeceğim zaten.
Çökmene gerek yok lan, dal var ya.
Yok böyle yürüyemem.
Vay. Oğlum ortadan kırılmasın lan Levent.
Kırılırsa düşerim. <laughs> Bir şey.
Oğlum taşıyamayız da lan.
Bir şey yok lan, beş metre. Kırılır mı lan o?
Yürü yürü, ağaca kadar gidersin sen. De geriye dönebilir misin?
Ne Levent'ten ne olur.
Sağla. Başım dönmeye başladı abi. <laughs>
Ama o dala fazla güvenme ha, boş ucu.
Yürü yürü.
Hallelujah. Karşı yola da geçebilirim aslında. Bu benim sanki geçen geldiğimizde aklımdaydı da.
Ya ben az önce solucan bakmaya geldim ya, o zaman aklıma geldi.
Nasıl devrilmiş lan bu böyle?
Sen solucan bakmaya buraya geldin mi?
He.
Biz de geldik lan buraya.
Hiçbir şey yok ki oğlum.
Buradan daha iniş yok.
Hadi beyler sizi de görelim.
Haleluya.
Haleluya.
Şimdi sorun şu.
Levent.
Ben çıkabiliyorum, inemiyorum.
Ya geriye nasıl döneceksin?
Geri dön geri.
<laughs> Benim inişte problemim var.
Dön geriye, daha gitme oradan ileri.
Çıkmada problem yok. Aa, buradan da manzara güzel ama ha.
Buradan da güzel moruk, dur.
Bu ağaç da dönüyor. Götünü çekme lan. <laughs>
Hadi gel, hadi yavaş yavaş çekelim.
Dur oğlum, adam gelsin, çama çıkartırken çıkartıyorsun.
Evet. Çıktım çamın başına. Dur bakayım ipsiz şeysiz yürüyeyim. Bak. Ne kadar gidebilirim. Demek çam acıkmamış be ama.
<laughs> Gözü kararmadı.
Yürüyebiliyorum.
Vallahi düşeceğim diye korktum ben ama.
Oy.
Son iki.